Merhaba arkadaşım, bu soruyu yapabilme olasılığın kaç? Olasılık, sızlılılık, gıcık değil mi? Evet. Şimdi bak, kümesin elemanları kullanılarak rakamları tekrarsız üç basamaklı kaç çift sayı yazılabilir? Eğer arkadaşım şurada verilenlerde sıfır da varsa sıfır ile, tamam mı? üç basamaklı sayı istiyor benden. sıfır ile diğer çift sayıları ayrı değerlendiriyoruz. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Ben buraya sıfırı koyduğumda arkadaşım, yani burada bir durum oluyor. Peki rakamları tekrarsız olacak. sıfırı buraya yerleştirdim. Buradan seçebileceğim sayı beş. Bunlar çarpma oluyor tabii ki de. beş taneden birini seçtim ya. dört seçeneğim kaldı mı? Peki dört kere beş yirmi, bir ile çarptım. Yine yirmi. Artı diyorum. Hocam iki ile dördü şuraya koyma ihtimalim var. Yani iki ihtimalim var. Doğru mudur? Evet. Peki hocam burada ikiyi buraya yerleştirdim. sıfırı başa koyamayacağım. Buradan da bir iki kullandım ya. Buraya seçeceğim sayı dört ihtimalden bir tanedir. Peki bak iki ile dörtten birini buraya kullandım. Peki bir tane de sayı burada kullandım. Yani altı rakamımdan dört tane seçeneğim kaldı. dört çarpı dört on altı. iki ile çarptım otuz iki. Peki bunu toplayacak olursam kaçmaz değil mi? Evet. Buraya istersen ikiyi koy. Bak dört kere dört on altı gelir. Buraya bir yazdığı için on altı, bir de on altı olur. Cevap gelir.